Reis bu otuz biri nasıl bırakacağız? Komodinin üstüne bırak kanka. Kolay bulursun ha. Niye bırakıyorsun oğlum? Çek ya. Manyak mısın? Sonra masa örtüsünün dantellerini bile sikersin. Çek. Abi bu sahiden bu Z kuşağı başka abi dediğimiz adamların tüm dertleri sik ve am etrafında dönüyor ya. Yok nofap'miş, yok red pill'miş. Çek kardeşim, çek, çek. İyidir arada çekmek. Günde dört posta çekme, o kadar da zararlı. Allah Allah. Abi işte bu nesil bilhassa batı dertsizlikten dert beğenmişler ve amı götü dert edelim demişler. Bu yani yok toplumsal cinsiyet, yok feminizm, yok L G B T, yok nofap. Kardeşim doğal akışına bırakın şu işleri ya. Kurcalamayın, doğal akışına bırak, en sağlıklısı ya. Biz bir kere bilgisayar başında büyüdük, teknolojiyle büyüdük, farklıyız, tamam mı? Attığı tweet, Atatürk'ün son lafı aleykümselam olmuştur. <laughs> Hatta bu yine iyi. En azından ucundan kıyısından konularla ilgili. İşte attığı tweet şöyle olunca benim eşkal. Milletin manitasına laf ettikten sonra benim manita. Ezber laflar. Arkadaşlar, sevgili Z kuşakları, aram, bu buranın yüzde yirmi beşi on sekiz yaş altı çıkıyor anketlerde. yüzde ellisi de on sekiz yirmi beş yaş arası çıkıyor. Şimdi sizin aranızdan çok zekiler çıkacak, çok aptallar çıkacak. Çoğunuz ortalama, arada vasat, ortalama olacaksınız. Şimdi siz kendinizi biz Z kuşağıyız diye sahipleniyorsanız üst kesimdeki zeki olan, üretken olan, değer üretecek olan kesimden değilsinizdir. Çünkü ben üst kesimdeki bir adam olsam bu aptallarla kendimi aynı kefeye koymam amına. Siz kolektivistseniz sizden bir sikim olmayacak amına. Ya <laughs> doğum tarihine göre bir kuşak daha yetenekli, daha zeki olmaz amına. Ve elinizdeki imkanları internet gibi bir şeyle büyüdünüz, evet. Yarrak gibi değerlendiriyorsunuz amına. Bak beni takip edenlerde nispeten bu işlerle ilgilenenler daha fazla. Abi makaleleri nereden buluyorsun ya diyor. Bu kadarını bile bilmiyor bak. Gerisini sen düşün. Çok değerli işlerde kullanıyorsunuz sanki amına koyayım. Teknolojiyle büyüdük biz. Ne yaptın teknolojiyle? Bütün gün işte story, reels videosu. Aa, bravo ya. Bravo.